Merhabalar arkadaşlar, Pratik Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün yumuşacık pamuk gibi bir poğaça tarifi hazırladım. Ee, yapımı da öyle kolay ki favori poğaçalarınızın içine girmeye aday bir tarif olduğunu söyleyebilirim. Mutlaka denemelisiniz. Deneyenler yorumlarını bizimle paylaşırlarsa çok memnun olurum. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür edip tarifime hemen başlıyorum. Poğaçamız için yoğurma kabına iki yemek kaşığı toz şeker almakla başlıyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kuru maya, bir tane yumurta ama sarısını hamura katmıyoruz. Üzerine sürmek için ayırıyoruz. Ee, beklerken kuruyup kabuk tutmaması için de üzerini kapatalım lütfen. Sonrasında bir su bardağı yoğurt. Bu arada su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. bir çay bardağı sıvı yağ. Fakat hepsini dökmüyoruz. En son hamuru toparlamak için bardağın dibinde biraz yağ bırakıyoruz. Son olarak sıvı malzemelerden bir su bardağı ılık su var. E, suyu da ekledikten sonra mayanın çözünmesi için biraz karıştırıyoruz. Hazırladığımız karışıma artık un ekleyebiliriz. E, toplamda beş buçuk su bardağı un kullanıyoruz. Hamurun ele çok fazla sarmasını sevmiyorsanız benim gibi önce spatula ile biraz toparlayıp sonra elinizle yoğurmaya devam edebilirsiniz. Hamuru pürüzsüzleşene kadar yoğurduktan sonra ayırdığımız sıvı yağı bu aşamada üzerine döküyoruz ve yağı biraz emene kadar yoğurmaya devam ediyoruz. En son eklediğimiz yağı emene kadar yoğurduktan sonra toparlayıp üzerini kapatıyoruz ve hamur kabı doldurana kadar bekletiyoruz. Ee, bu süre uyguladığınız işleme göre değişir. otuz dakikada da kabarabilir, iki saatte sürebilir. Yani şöyle söyleyeyim, eklediğiniz su ılık ise ve ılık bir ortamda bekletiyorsanız otuz dakikada kabaracaktır. Fakat tüm malzemeleri soğuk eklemişsek bir de serin bir ortamda bekliyorsa bu süre iki değil üç saate de çıkabilir. Kabaran hamuru masaya indirip toparladıktan sonra on iki parçaya bölüyoruz ve yuvarlayarak beze yapıyoruz.
Bezelerimizi de yaptıktan sonra artık şekil vermeye geçebiliriz. Ee, şeklini vermesi inanılmaz kolay. Bıçağı olan herkes yapabilir. Hamur yapışmıyor ama daha pürüzsüz olsun diye masaya ve bezenin üzerine biraz un serpiyoruz. Ve elimizi üstten biraz bastıktan sonra tam ortasına küçük bir kaseyle bastırıp elimizle genişletiyoruz. Ee, yeterince genişledikten sonra bastığımız yere çatalla delikler açıyoruz. Ee, kenarları ise bıçakla eşit aralıklarla basarak poğaçamızın son şeklini vermiş oluyoruz. Şeklini verirken tekrar göstermek istiyorum. Pürüzsüz olması için biraz un serpiyoruz. Sonrasında elimizi biraz bastıktan sonra küçük bir kaseyle tam ortasına bastırıp elimizle genişletiyoruz. Ee, yeterince genişlettikten sonra çatalla böyle ortasına delikler açıyoruz. Kenar kısımlara ise eşit aralıklarla bıçakla bastırarak son şeklini vermiş oluyoruz. Böylece çiçek gibi poğaçalar elde ediyoruz. Hazırladığımız poğaçaları pişirme kağıdı serdiğimiz tepsiye yerleştiriyoruz. Ben tek tepside pişirdiğim için birbirine yakın yerleştirdim ama daha büyük bir tepsiye ya da çift tepside yaparsanız şekiller daha güzel ortaya çıkar, birbirine yapışmaz. Ayırdığımız yumurta sarısını üzerine sürdükten sonra son olarak orta kısmına susam ve çörek otu serpiyoruz. Poğaçalarımıza tepsi mayası yapmamıza gerek yok. Direkt fırına gönderebiliriz. E, fırını önceden de ısıtmayalım ama fanlı fırında pişirelim. Ben yüz seksen derece fanlı fırında yirmi sekiz dakika pişirdim ama her fırının pişirme süresi aynı olmayabiliyor maalesef. Onun için kontrollü pişirmenizi öneririm.
Eğer poğaçalarımızın bu şekilde birbirine yapışmasını istemezsek daha geniş bir tepsi veya çift tepsi kullanarak o şekilde daha aralıklı dizdiğimiz için birbirine asla yapışma yapmaz ve şekiller ortaya daha belirgin çıkacaktır. Ee, poğaçamıza doku testi yapıp içinde göstermek istiyorum. İnanın pamuk gibi yumuşacık, mutlaka denenmesi gereken bir tarif olduğunu söyleyebilirim. Bu güzel poğaçayı deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz yeni gelecek birbirinden güzel ve pratik tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ee, videoyu sonlandırmadan önce tariflerimi izleyip yorum yapan herkese yürekten teşekkür edip kucak dolusu sevgiyle selamlıyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.